Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür bir cellatın kızı.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. Bugün Mustafa ile birlikte yeniden Fall Guys'la birlikteyiz.
Bugün Fall Guys oynuyoruz.
Bu mobil versiyonu arkadaşlar. Değil mi?
Biz yaptık arkadaşlar bunu, evet. Bu oyunu biz yaptık mobil versiyonu.
PUBG Mobile Tencent Game bize şey dedi. Abi dedi ne olur dedi. Mustafa.
Daha ben şu Çin kıyafetliyim ha.
Ben en öndekiyim.
Ha gördüm seni.
Allah.
Ha daha ben bak ben şu Çinliyim.
Tamam. Çinliler her yerde kendini belli ediyor.
Lan düşeceğim. Lan düşeceğim.
Korona sıçıyor. Allah abi ben bunlardan değilim abi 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 düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Tamam.
Aa ben bunu bir yerden hatırlıyorum.
Ben YouTube'dan.
Aa!
Ben bayağı ilerledim. Mustafa hadi hadi.
Daha iki kere zıplayabiliyorsun ha.
Aynen. Oğlum bu ne iş? Bir tane oyun. Aa! Aradan düştüm.
Düştüm. Ta ben kaybedebilirim, seni izlerim kaybedersen.
Lan aradan düşürüyorlar beni.
Sen de mi düştün?
Sinirim bozuluyor. Şu kırmızı dönen bloklarda.
Allah seni.
Ah!
Hayır.
Kafama vurdular.
Hayır. Düştüm ya. Abi niye şanssızız biz?
Dur dur yeşil şapkalı. Yeşil şapkalı senin. Mustafa Mustafa ben geçiyorum.
Sen de. Geçti. Aa geçtim ben o şeyi. Engeli. Geliyorum, o kırmızıya geldim. Kırmızı ne yapıyor?
Aha geçiyorum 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 geçiyorum. Aa! Oh, oh, rahatladım.
Aa kırmızıyı geçtim.
Aha görüyorum seni.
Sayılır. Hayır hayır. Ya arasından düştüm. Özgür bir cellat kızıyım.
<laughs> Yağmur ve rüzgar. Bugün de böyle bir başlayış yapak dedik.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Sen hangisisin? Aa kırmızı blokta olan.
Geçtim. Ne yapacağım şimdi?
O tramboline bas. Bir seni bulamadım ya.
Hayır. Hayır daha düştüm ya. Kaybettim ben. Ben öldüm.
Hayır.
Ben seni izliyorum.
Mustafa'yı bulduysam ona odakladım.
Ha Çinliyim ben.
Evet.
İzliyorum seni.
Mustafa bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Dur daha demeyeceğim. Aa gözüm bulandı.
Niye başlatmadı hala bu?
Aha aynısı çıktı Mustafa'yla. <gasps> Oha!
Oha! Nasıl olabilir?
Arkadaşlar Mustafa büyücü. Bunu demek istemiyorum.
Hı hı.
Ama cadı hem de.
Seni bulamıyorum seni.
Aa karlı ya, ben burayı sevmiyorum.
Senin adın ne?
Players is the
Allahu Ekber.
Allah. Bak kalk kalk popomu kaldıramıyorum.
Stumble olmasın?
Player is 2 2.
Aha gördüm seni.
En öndekiyim.
Aa buldum.
Allah.
<laughs> Lan ne komik lan.
Ekber. En öndekiyim ha.
Oha lan ne hızlısın.
Osuruk gücü denir buna. Osura osura gidiyorum.
Ne kazandın sen? <laughs>
Dur geçmeyecektim ya. Geçmeyecektim de geçtim.
Sen hala koşuyor gözüküyor.
<laughs> Bakayım.
Gel be. Aha. Durun arkadaşlar geliyorum.
Ne yapıyorsun kardeş, görüşemedik.
Bırakın lan beni.
<laughs> İbneler.
İyiyim kardeş, ne olsun.
Gelmiyor bir türlü.
Oyundur diye gezip dolaşıyoruz.
Ha kazandım.
Aha. Neredekiyim ben? Aha şuradaki. Neyse. Yine Mustafa'nınkiyle aynı gelirse var ya. Twerk yap. Yapmayacağım, şaka şaka. <laughs> Şaka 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 şaka. Aha uzay geldi.
O da aynısı.
Sert iniş gerçekleştireceğiz. <clears throat> 2, 1, 3. Oha uçuyorum lan. Yer çekimi yok.
Oha.
Uzayda yer çekimi yok dediler de inanmadıydım çünkü hiç gitmedim.
Ha buldum seni. Ne gerçek uçuyor.
Oha çok güzel lan.
Aynen. <laughs> Ha Satürn.
Aa ben hep bu gezegene gitmek istiyorum.
Aa, hayır.
Da gidersin.
Ya düştüm. Şu taşlar şey yaptı seni.
<laughs> Aynen. Hah tamam. Koş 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 koş.
Lan birden fazla Satürn var burada. Burası ne?
Burası uzay.
İki tane mi Satürn varmış burada?
<laughs> Aa!
Hayır. <laughs>
<laughs> La beni dövdü. Aha tekrar. Ya ben neyim ya, kedi falan mı?
Bayağı güzel oynuyorsun. Ben burada neyle oynuyorum?
Daha bir kişi geçince bitiyor.
O bu son. Ta geçtiler ha söyleyeyim, bence kazandılar.
Hayır ya. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzımda onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus Cem. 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 Tamam ne sevindin kardeş, ne yapak? Biz de kupa aldık yani. Arkadaşlar Facebook ve videoma sponsor oldu. Neydi, Mark Zuckerberg miydi? Evet o.
Ta oda kuruyorum tekrar.
Tamam.
<laughs> Devam ediyoruz.
Meybuz. Meybuz'u çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Çok güzel yani, güzel bir
Ben pek sevmem küçüklüğümden beri. Dondurma daha güzel.
gerçek.
Dondurma. Gerçi o da dondurulmuş. Hem de bu <laughs> dondurma.
<laughs>
Oha! Mustafa bak, biz hafif geriden geleceğiz, tamam mı?
Aa bu ne? Tamam.
Şey, onlar gitsin önden. Doğru yolları bulacaklar.
Tamam.
Biz de arkadan.
Tamam. Lan beni ittiler.
Şu yeşiller doğru olanlar. Bak bak, kimse gitmiyor.
Aa tamam, gördüm seni. Ha şurada. Aa doğru. Hepsi doğru çıkmasın lan.
Hadi lan.
Aha.
<laughs> Öyle bir şey olursa.
Düştüler. Bence şu doğru.
Ben aa ya bu doğrudur diye gittim, yanlış çıktı.
Aha. Aha. Açıyorlar. <laughs>
Lan! Bırakın beni ibneler.
Bırakın lan.
Bir eksiğimiz var arkadaşlar.
Aha.
Sayın Levent Göt.
Ha şurada.
Allah ya, tam sonuna kadar geldim.
Ah, daha ilk ben geldim. Geldim. İzliyorum seni. Ha, tam seni buldum.
Lan aradan düştüm.
Hayır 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 ta. Hayır. Sayın Levent ta. Hayır hayır hayır. Hayır.
10 kişi oldu.
Evet.
12.
Hayır olamaz. Olamaz.
Bir kişi daha geçecek de geçti.
Geçtiler. O zaman ben çıkıyorum.
Çünkü elin kanı
Merak ettim değil mi? Bilgisayar nerede?
burada değil. Evet arkadaşlar.
Ben o Çinliyim bak, bul beni.
Dur aha seni gördüm de.
Buldun mu?
Şey yapamıyorum kamerayı.
Oğlum delirmiş. Aa ben geçeceğim.
Aha senin önü. Aha buldum seni. <laughs>
Geçtim. Lan. <laughs> Lan niye söylüyorsun?
Bırak.
Güzel oynuyordum. Kameralara çıktım ya bir an heyecanlandım.
Bırakın beni. 100 kişinin önüne çıkmak kolay değil. Kolay değil. Kolay değil. Arkadaşlar artık müzik koyamıyorum.
Telif yeri buldum.
Çok telif yiyorum.
Ne yapacağım şimdi?
Bana hep telif atıyorlar. Bir tek kurumuş boğazımdan yeniyor. Ondan da korkuyorum yer miyim diye. Yer miyim yemez.
Aa çıktım.
6 kişi kaldı, tamam.
Tamamdır.
Anime. <laughs>
Kazandım.
Aman Allah.
<laughs> Sen şuradan bir çıkamadım.
Oo.
Ha çıktı.
Aman Allah. Tamam lan, şaşırmam bitti.
Evet, sonraki maça geçiyorum. Bu da son maç.
Mustafa da hep şu anime sağda kenarda <laughs> anime.
<laughs>
Şöyle çırt diye gözünden. Arkadaşlar oyunu indirmek istiyorsanız Play Store'da ücretsiz bir şekilde var da Play Store'da var mı bilmiyorum.
Oo. Bir kazanan olacak. Ho, en öndeyim. Hayır.
Ay, App Store.
Ha beni izle, hemen izle. En öndeyim.
Dur.
İzliyorsun değil mi?
Aha, izliyorum. <laughs> Top gülle çarptı kafana. <laughs> Şu arkandan vurdursaydın uçardın. Oha, topu kırdı lan.
Oha. Lan bu şey mi?
Türk herhalde o. Yani karakter.
La oğlum. Gittikçe git. Hayır.
Bu Çinli. <laughs> Yalnız bir kişi geçecek.
Aa, hayır. Kazan. Hayır ya, geçti geçti geçti.
Hem de çok kişi geçti. Kurumuş boğazım bekliyor.
İntihar yaz.
Ne yaptın o senin baban baban. <laughs> Gözüm bulanıyor.
Benim de.
Aha.
Aha.
Bıttırı zıttırı açsana.
Seni gördüm ta.
Puh. Allahu Ekber. Ortadan yardırıyorum.
Oğlum herkes ben de. Of of.
Oo Allah'ın. Aradan düştüm.
Lan ben de ya.
Şuradan gireceğim. Koş. Ya ben hep ucuna düşüyorum.
Ben de.
Ne yapayım ben buradan aşağı at.
Aa!
Ben de oraya düştüm daha yeni.
Bence kaybettik ha. Ya gerçi kimse geçemem.
0 kişi geçti. Lan niye hep ucu? Dur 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 dur.
Ben geçtim o tramboline. Aynen geçtim büyük ihtimalle.
Lan ucunda düşüyorum var ya. Allah.
Lan şu şey var ya, bir şey bir kanser ki. Geçtim. Allah! Yere düştüm. Lan yine düştüm.
Bu ne bu ne? Ben de bir tek şu Kaptan Amerika ne ya?
Ya of, geçtiler ki. Sen de mi? <laughs>
<laughs> Ben o trambolini geçemedim.
Anne güzel. <laughs>
A
What?
bu ne ya?
Aa, bir şey geldi bana.
Facebook yeter bak. Bak 100 abonem oldu diye bunları yapıyorsun. Git Instagram'da yayınla. <laughs>
<laughs> Ya da
Arkadaşlar bu videolardan daha fazla gelmek istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten büyük emekler veriyoruz. Yani herkes diyor aslında ama evet.
Evet, şurada uykumuz geldi.
Yani saat kaç? 22.51. Bizim tam üstü açtığımda 50 idi bakın. Bir dakikadır video çekmiyorum tabii. <laughs> Öyle bir şey yok. Ama yani bakın şu çocuğa bakın. Para iste, para iste. <laughs>
<laughs> Bana para ver.
Baba, abi kadın, abi Mustafa doğru söylüyor ha.
<laughs> Ada.
<laughs> Ya önden gönder enayileri.
Aynen.
Ama hep ortadaki...
<laughs>
Lan ben neyim?
Lan bunların hepsi enayi.
<laughs> Hep ortadakiler doğru çıkıyor diyecektim. Herkes ortaya yığıldı.
<laughs>
Lan.
Güzel.
Oğlum. Bu iki bloktan hep ilerliyoruz.
Tamam.
Aha şu son blok.
Doğruymuş. Yalnız orada birileri düşecek. Hadi.
Allah! O bloğu ben açtım.
Hayır. Lan düştü.
O bloğu ben açtım ama. Aşağı ben düştüm.
Hadi hadi hadi. Geçiyorum.
8, 9, 10,
Geç. Daha geçtin mi sen?
11, 15, 16 ya.
Geçtim. Çıkayım istersen ya.
Yo, seni izlerim. <laughs> Seni izlemek komik olur.
<laughs>
Bırakın beni ibneler.
Şimdi bu sefer sondaydı. İnşallah top gelir. Takibe. Demiş. Bu ne? Ya of, burayı daha en eğlenceli yer bura olacak videonun. Buldun mu beni?
Aha bulduydum ya.
Buldun mu?
La videonun yarısı seni bulmakla geçiyor. Ha buldum buldum. <laughs> Ne yapıyorsun havada yumruk mu atıyorsun?
<laughs> Çok. Lan oğlum şurada kanser oldum.
Ben buralara gelemedim ki.
Sen oralara gelemedin.
O trambolini geçemedim. <laughs> Korumalık var. Korumalığa düşseydin ya bari. <laughs>
<laughs> Şuradan atlayabilir miyim acaba içine? <laughs>
Top gibi sektiriyorlar seni.
Bu mu korumalık?
He. Ama seni koruyamıyor.
Lan bu ne?
Koş koş koş. Buluşamıyorlar ya.
Ha tamam geçtim.
İki aşık kafaları.
<laughs>
Vurdur kendine, öne atar seni. Gördün mü?
Ha kazandım. Wa wa wa.
Lan 5 kişi tamam hadi. <laughs> Oo bekliyorlar.
Wa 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 wa.
Gel kardeşim gel gel.
<laughs>
Sen de ermiş olacaksın.
Diğerleri gelemedi.
<laughs>
<laughs> Diğerleri gelemedi. Lan hiçbiri gelemiyor.
Bırakın beni ibneler.
Aha, biri gelecek herhalde bir tane.
<laughs> Yürüyen merdivenden düştü.
<laughs> Aha, son maç. Son maç arkadaşlar. Arkadaşlar bu maç kazanamazsam abone olmayın. Çok net söylüyorum. Bakayım. İnşallah uzay gelir. Bura ne lan? Ada.
Gemi. İkisi de var yani.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
<laughs>
Köpek balığına mı yem olmayacağız?
Sen özgür bir cellatın kızısın. Kes onları. Cellat.
Ha gemi bize şey mi atacak? Ondan mı kurtulacağız? No! Beni izliyorsun değil mi?
Bombalar patlıyor. Bak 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 bak. Bak bak bak.
<laughs>
Tekno çıkın gibi olduk.
Ben niye?
Şu adamı it. Ha sen değilsin bu.
Ha öldüm.
Ben seni izliyorum zannettim.
Ben öldüm. <laughs> Ben sana bakıyordum. Beni izliyor muydun? <laughs>
Ben seni izliyorum zannettim. Ne yapıyor bunlar? İtişiyorlar. Hep itişmeli, hep kaç.
Anlamadım ki. Oha o ne yapıyor? <laughs> Lan o ne yapıyor?
Ham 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 ham. Acıktım, ver ver ver.
<laughs> Oha!
Oha!
Patlattılar. Abi Ta'ya abone olmayın arkadaşlar.
Viking kazandı.
<laughs> Anladım, şaka yaptım ya. Anladım. Anladım arkadaşlar.
Anan yani. Şaka şaka. Bir sonraki videoda... Lan hep ben böyle yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Anan yani.
<laughs> Hoşçakalın.
Anan yani.